Keremciğim hava çok güzel oldu değil mi? Ne dersin bu akşam seninle iki kardeş deniz kenarında baş başa bir yemek yiyelim mi? Keyif yaparız. Bak sana söz veriyorum. Patates yemene, ketçap, mayonez kullanmana asla ses çıkarmayacağım. Öyle sağlıkla ilgili vaaz vermeyeceğim sana. Kerem ne diyorum ben? Ama çok ayıp Keramettin, yani insan ablasına böyle tavır yapmaz.
Nasıl tavır yapılır? Anlat o zaman, bilelim de ona göre tavır yapalım.
Çekerim sağa arabayı, indiririm bu vites kolunu kafana, görürsün o zaman tavrı. Ne oluyor?
Daha ne olsun abla? 40 yılın başı bir kıza aşık oluyorum. Kız senin yüzünden 1000 kilometre öteye kaçıyor.
Ama senin 40 yılın başında ne kadar çabuk geliyor. Daha dün Barbie Barbie diye böğürüyordun.
Yanılmışım. O konu kapandı. Ama rüya konusunda ciddiyim.
Evlenmeyi düşünüyorsunuz değil mi? İş yok, güç yok, ne güzel beraber mutlu mesut ders yaparsın.
Ha, dalga geçerek suçunu örtbas edeceğini zannetme Afet Güçverir.
Ay ne suçu canım, sen biliyorsun Metin Bey'in durumunu. Merak etme, onlar gittiği zaman öyle uzun zaman kalamazlar. Sıkılırlar, çabuk dönerler. Sen de bir an önce rüyana kavuşursun.
Tekin Paşa ortaya çıkmasaydı Metin Bey böyle azıtmayacaktı abla. Adam ne zaman ortaya çıksa hayatımıza felaketler yağıyor ya. Hep Tekin yüzünden abla.
Kerem bana geliyorlar ama ha, ona göre.
Gelsin, gelsin. Başıma daha büyük bir ceza gelmeyeceği için korkmuyorum. Gitti çiçek gibi kız ya.
Sen bana bakma. Ben senin baktığın yerdeyim.
Nasılsın abi?
İyiyim. Ya, okuldayım. Dersler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Metin'i aradım, bir türlü ulaşamadım.
Metin Bey gitti.
Gitti mi? Nereye?
Rüya ile beraber Bodrum'a gitti. 3 ay kadar gelmeyeceğini söyledi.
Evet. Kimin hayatına girsem onun hayatını alt üst ediyorum.
Seninle doğrudan ilgili bir şey değil ki. Kardeşim biraz rahatsız Tekin. Yani her şey için kendini suçlama.
Yok, doğrudan benimle ilgili. Öyle olmasaydı ikimiz de mutlu olurduk. Demek ki ben bir hayat beceriksiziyim.
Sen okul işin ne oldu?
Bekliyorum. İstanbul'a tayinim çıktı ama okul belli değil.
Ara beni olur mu?
Ben seni hep aradım abi.